Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saç kavurma yapacağız. Saç kavurma için malzemelerimiz kırmızı biber, yeşil biber, soğan, domates, tereyağı ve istediğiniz şekilde baharatlar ekleyebilirsiniz. Hadi yapımına geçelim artık. İlk olarak iç yağımızı eritelim. Daha sonra iki yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Eriyen tereyağımızın ardından etimizi ekleyelim. Eti bir güzel kavuralım. Etimizi kavurup rengi dönünce iki tane soğanı ben küp küp doğradım. Onları ekliyoruz. Soğanlarımızı hafif kavurduktan sonra biberlerimizi ekleyebiliriz. Etimizin dibinin tutmaması için yaklaşık yarım çay bardağı kadar ben su ekledim. Siz de ekleyebilirsiniz. Biberlerimizi yaklaşık üç dakika kadar kavurduktan sonra domatesimizi ekleyebiliriz.
Etimizin buharıyla daha hızlı pişmesi ve buharını kaybedip sertleşmemesi için üzerine bir kapak kapatalım. Pişmesine yakın damak tadınıza uygun istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ve artık nefis mi nefis saç kavurmamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.